Hepimiz zorlu, hızlı ve karmaşık bir dünyada yaşıyoruz ve çoğu insan hayatını bozan tehlikenin dışarıdan geldiğini düşünüyor. Ekonomi kötü olduğu için, şartlar zor olduğu için, şansım olmadığı için. Ama gerçeği söyleyeyim mi? Hayatımızı yavaş yavaş çökerten şey dışarıdaki dünya değil, içimizdeki bazı görünmez hastalıklar. Bunlar fark etmediğimiz küçük düşünceler, kendimizi sabote eden alışkanlıklar, bizi geriye çeken farkında olmadığımız tutumlar. Ben bunlara tutum hastalıkları diyorum. Ve bugün size bu hastalıkların neler olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve en önemlisi onlardan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Bunları yalnızca araştırmalara dayanarak söylemiyorum. Her birini ben de kendi hayatımda yaşadım. Beni geriye çeken bu duvarlara tek tek çarptım. Sonra nasıl kırılacağını öğrendim. Şimdi de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tutum hastalıklarından ilki umursamazlıktır. Yani o omuz silkme hali. Boş ver, ne olacaksa olsun düşüncesi. Hayata rastgele bakmak. Aslında fark ettirmeden insanın içini çürüten en tehlikeli tutumlardan biridir. Çünkü umursamazlığın yarattığı en büyük problem şudur: sürüklenme hali. Sürüklenen bir insan asla zirveye çıkamaz. Tesadüfen başarılı olmuş kimse yoktur. Tesadüfen zengin olunan bir dünya yoktur. Tesadüfen bir dağın zirvesine de çıkılmaz. Eğer hayatınızda bir ateş yoksa, bir tutku, bir hedef, bir yön yoksa enerji dağılır, zihin körelir, ruh yavaşça söner ve insan farkında bile olmadan hayatla arasındaki bağı kaybetmeye başlar. O nedenle ne yapıyorsan yap, tüm gücünle yap. Neden mi? Çünkü hayatta harekete geçilen her işin sadece iki sonucu vardır. Ya kapı açılır, bu da doğru yoldasınız demektir, ya da kapı açılmaz. Doğru yolda olmadığınızı hemen anlarsınız. Her iki durumda da kazanan sizsiniz. Ama umursamazlık, o sizi hiçbir yere götürmez. Ne büyümeye izin verir, ne de öğrenmeye. Sadece zamanınızı, enerjinizi ve potansiyelinizi sessizce tüketir. Bu yüzden umursamazlık, fark edilmesi en zor ama en tehlikeli tutum hastalıklarından biridir. İkincisi kararsızlıktır. Yani zihin felcidir. İnsanın fark etmeden içine düştüğü en tehlikeli zihin tuzaklarından biridir. Çünkü kararsızlık sadece bir tercih yapamamak değildir. Kararsızlık, zihnin kendini kilitlemesidir. Bir insan yeterince uzun süre kararsız kalırsa bir noktadan sonra sadece seçeneklerde değil, kendi üzerinde bile güvenini kaybetmeye başlar. Ve içten içe şu cümle oluşur: Galiba ben karar veremiyorum. İşte tehlike tam burada başlar. Çünkü bu fark ediş kararsızlığı daha da büyütür. Kararsızlık büyüdükçe insanın cesareti küçülür. Ya yanlış seçim yaparsam, ya pişman olursam, Bu düşünceler insanı adeta bir yere çiviler. Ama bilge insanlar bir gerçeği çok iyi bilir. Yanlış karar bile kararsızlıktan bin kat daha iyidir. Neden mi? Çünkü yanlış karar sizi büyütür, öğretir, yol gösterir, deneyim kazandırır, harekete geçirir. Ama kararsızlık sizi aynı noktada çürütür. Hayat cesurları ödüllendirir. Enerjisini akıtanı, risk alanı, yola çıkanı. Bu yüzden şunu asla unutmayın. Bir yön seçin. Direksiyona geçin, gerekirse yolun ortasında düzeltirsiniz. Çünkü yolda düzeltilemeyen tek şey yola hiç çıkmamaktır. Üçüncüsü şüphedir. İnsan zihnini en sessiz, en derinden kemiren duygulardan biridir. Ama tüm şüphe türlerinin içinde en tehlikelisi hangisidir biliyor musunuz? Kendinden şüphe etmek. Acaba başarabilir miyim? Yeterince iyi miyim? Ben kimim ki bunu yapayım? Bu sorular insana fark ettirmeden enerji kaybettirir. İnsanı küçük hissettirir ve zamanla potansiyelinizi sessizce öldürür. Gerçek şu ki, bir insanın yürüdüğü yol ne kadar doğru olursa olsun, eğer kendine inanmıyorsa o yol hiçbir yere çıkmaz. Çünkü ilerlemenin başlangıç noktası bellidir. O da kendine güvendir. Kendi değerini bilmeyen insan kendi ışığını hep gölgede bırakır. Kendi gücüne inanmayan birinin dünyada yer açması mümkün değildir. Unutmayın, hayatta hiçbir kapı dışarıdan açılmaz. Önce içeride açılır. Kendinize inandığınız an dünya da size inanmaya başlar. Dördüncüsü de endişedir. İnsanı sessizce çökerten, görünmeyen ama çok güçlü bir düşmandır. Bedeninizi değil, ruhunuzun merkezini tüketir. Uzun süre endişe taşıyan bir insan gece uyuyamaz, sosyal hayattan uzaklaşır, enerjisini kaybeder, karar veremez hale gelir ve en sonunda yapılacak basit bir işi bile gözünde büyütür. Ve acı olan şu, endişe hiçbir sorunu çözmez. Sadece sorunmuş gibi görünen şeyleri daha büyük hale getirir. Bunu bir teori olarak söylemiyorum. Endişeyi iliklerine kadar yaşamış biri olarak söylüyorum. Evet, bırakmak kolay değil. Evet, zaman alıyor ama mümkün. Ben bunu başardım, siz de yapabilirsiniz. Endişeyi bir gecede söküp atamazsınız. Ama her gün attığınız küçük adımlar zihninizin odağını tehlikeden güvene doğru taşır. Ve bir noktada fark edersiniz. Ben artık eski halim değilim. Beşinci tutum hastalığı da aşırı tedbirdir. Yani korkunun kılık değiştirmiş halidir. Bazı insanlar hayatları boyunca yerinde sayar. Çünkü adım atmadan önce bin kez düşünür. Her ihtimali hesaplar ve sonunda hiçbir şey yapmazlar. Sürekli aynı sorular döner durur. Ya batarsam, ya kaybedersem, ya yanlış yaparsam, ya olmazsa. Bu cümleler aslında tek bir şeyin sesidir. Korkunun. Ve ilginçtir. Bu yoksulların, çıkış bulamayanların, potansiyelini kendi elleriyle yok edenlerin dilidir.
Gerçek ise çok daha basittir. O da hayatın zaten riskli olduğudur. Sen doğduğun anda risk başlamıştır. İlişki kurmak risklidir. İş kurmak risklidir. Yola çıkmak risklidir. Sevmek risklidir. Hedef koymak risklidir. Hatta hiçbir şey yapmamak bile risklidir. Ama en tehlikelisi nedir biliyor musunuz? Hiç denememek. Çünkü bu karar sizin için tek bir kader yaratır. O da pişmanlıktır. O nedenle belki de şu sözü hep akılda tutmak gerekir. Yaşamak riskli ve zaten bu hayattan canlı çıkamayacağım. Bu cümlenin içinde hem bilgelik var hem özgürlük. O yüzden şunu hatırlayın. Hayat güvende kalmanız için değil, denemeniz için tasarlandı. Korkudan değil, ruhunuzdan hareket edin. Çünkü ruhun sesi cesarettir ve cesaret her zaman yolu açar. Altıncısı kötümserliktir. Yani zihnin ışığını söndüren sessiz gölgedir. Kötümser bir insanın dünyası hep karanlıktır. Nereye baksa önce eksikliği görür. Güzelliği değil, kusuru yakalar. Fırsatı değil, problemi seçer. Pencereden dışarı bakan herkes güneşi görür, kötümser olan ise sadece camdaki lekeleri fark eder. Ona yeni bir ihtimal sunduğunuzda hemen neden olamayacağını anlatmaya başlar. Bir değil, beş sebep sayar. Sanki başarısızlık için delil toplamaya programlanmış gibidir. Ama unutmayın, hayat baktığınız yerden görünür. Zihniniz karanlıksa dünya gri görünür. Zihniniz genişse dünya da sizinle birlikte genişler. Algınız neyse gerçeğiniz odur. Ve önemli bir ayrım var. İyimserlik saflık değildir. Gerçekleri görmezden gelmek değildir. İyimserlik zihnin karanlık tarafına teslim olmamak, ışığı bilinçli bir seçim olarak tutmaktır. İyimserlik, zihinsel gücün, ruhsal farkındalığın ve yüksek bilincin bir göstergesidir. Çünkü dünyayı değiştirenler önce bakış açısını değiştirmeye cesaret edenlerdir. Ve geldik sonuncu ve listenin en tehlikeli, en sinsi, en yıkıcı hastalığına. Şikayet etmek. Şikayet, fark etmeden ruhu kemiren bir zehir gibidir. Çünkü şikayet enerjiyi söndürür, zihni karartır, ilişkileri yıpratır, bolluğu ve fırsatı sizden uzaklaştırır. beş dakika şikayet etmek, yaşamınızdan beş dakikanızı çöpe atmak demektir. Şikayet sizi hep aynı yerde tutar. Kıpırdatmaz, iyileştirmez, dönüştürmez. Sadece tüketir. Gerçek bir dönüşüm istiyorsanız önce şu gerçeği kabul edin. Ağzınızdan çıkan her söz enerjinizi belirler. Kullandığınız kelimeler kim olduğunuzu şekillendirir. Hayatı nasıl deneyimlediğinizi belirler. O yüzden şikayeti bırakın, suçlamayı bırakın, mağduriyeti bırakın. Yerine şunu koyun. Çözüm üretin. Sorumluluk alın, enerjinizi doğru yöne çevirin. Çünkü şikayet ettiğiniz her şey aslında değiştirmeniz gereken şeydir. Ve o değişim sizden başlar.
Bugün konuştuğumuz tüm bu tutum hastalıkları fark etmeden içinize işleyen, sessizce enerjinizi tüketen görünmez virüslerdir. Ama güzel olan da şudur. Onları fark ettiğiniz anda gücü geri alırsınız. Çünkü bilinç en büyük silahtır. Kendini gözlemlemek dönüşümün başlangıcıdır. Bu yüzden zihninizi koruyun, enerjinizi koruyun, tutumunuzu koruyun. Savaş dışarıda değil, gerçek mücadele her zaman içeride yaşanır ve kazananlar dışarıdaki dünyayı değil, önce kendi dünyasını yönetenlerdir. Eğer bu video size iyi geldiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızla katkı sunmayı unutmayın. Ruhunuza iyi bakın, dengede kalın ve unutmayın, tutumunuz kaderinizin rotasını çizer.